Kur'an-ı Kerim'in her çağa yeniden adaptasyonunu, mesajını çağla çağdaş kılma operasyonu yapılmak durumunda. Bunu tarihte iki ilim üstlenmiştir. Kelam ilmi, fıkıh ilmi. Fıkıh daha çok bizim ibadet, muamelat, hukuk ve daha çok da devletler arası hukuku fıkıh tanzim etmiştir. Normatif bir ilimdir. Köşeli konuşur. Hep sonucu maddelere bağlar. Yani şeydir. Namazın sünnetleri, mekruhları, müfsitleri. Öyle yuvarlağı sevmez. Madde madde konuşur. 1, 2, 3, 5. Ebilir yok, böyle olacak. Caizdir, değildir. Yecüz, la yecüz. Bitti. Fıkıh böyle. Bu doğasında kendine yüklenen işler böyledir arkadaşlar. Çünkü şurada arkadaşlar herkes kafasına göre namaz kılsın deyin. Bakın ne çıkıyor ortaya. Kabe'de azıcık görünüyor zaten ne oldu. Bir intizam, nizam, bir toplumsal yaşamın gereğidir. Birisi bunu disiplin edecek. Fıkıh bu. Fakat fıkhın bu şeyini bir formaliteye, bir resmiyete, Acemi Birliği'nde sürekli subayın bizi 2 saatte bir içtimaya toplaması gibi yaptığınızda bu ibadetin içi boşalır. İbadet artık bir şekil şartını yerine getirdi. Orada bir boşluk oluştu. Bunu bir yere not edelim. Kelam da Müslümanların büyük ideolojisini kurar hocam. Bizim mahallenin bekçisi kelamdır. Namus bekçimiz. Kelam ilmi. Fakat kelam ilminin namus bekçiliği aslında ümmeti Muhammed'in zihninin paradigmasını oluşturmak, gavura karşı aidiyetini, kimliğini, itikadını, neye inandığını, neye inanmaması, yani kısaca kelam dünya görüşü oluşturur. Fakat kelam da sabit bir ilim değildir ki be koçum. Kur'an-ı Kerim'de Allah'la ilgili birçok sıfat var mı? Bunların birçoğu nedir? Haberi sıfattır. Allah yeryüzüne nüzul ediyor. Ne demek nüzul ediyor hocam? Açıyoruz bizim sahabeyi. Ne demek diyor ya? Bayağı iniyor işte diyor. Hadislerde de var. Şaban ayının 15. gecesi Allah yeryüzüne iner. Ve der. Veya Allah her sabah gecenin sonuna doğru iner yeryüzüne, yok mu bana yalvaran affedeyim der. Öbür Şaban ayı rivayetinde Beni Kelp kabilesinin koyunları kadar adamı bağışlar.
Allah iner. Sahabeye bakıyoruz, gökten iniyor. Şimdi soruyorum, gök neresi? Mavi tabaka tamam biraz gök gibi görünüyor yani yukarıda duruyor ya. Peki hava tabakası bittikten sonra bana nerenin neresi olduğunu bir göster misin? Google Earth'a girdiğinizde, dünyayı şöyle biraz mouse'la ötelediğinizde, o siyah zifiri evren boşluğunda bana yukarıyı, aşağıyı, göğü, yere birisi bir anlatsın hocam. Neresi orası? Kur'an'ın indiği dönemin algısı, bilgisi şu. Yeryüzü bildiğiniz tencerenin dibi, gökyüzü de tencerenin kapağı. Kur'an-ı Kerim'in kozmoloji anlatımında dünya uzayın boşluğunda o da diğerleri gibi dönen bir gezegen falan değil. Bildiğin dünya yerin dibi. O dünya da muhtemelen balığın falan sırtında. O da öküzün boynuzunda. Bu. İnanç bu. Allah da iner tabii. Resulullah vahiy beklerken nereye kaldırıyor başını? Yukarı. Ayet var ya hocam. Bak nera tekellübe vecih. Oradan geliyor diyor. Öyle inanıyor. Hocam sahabe böyle inanmış. Cariyeye sormuş. Kızım nerede Allah? Gökyüzünde. Bak bu mümin bu kız demiş. Bu doğru biliyor. Bak Resulullah böyle diyor. Fakat bizim kelam alimleri 2 ay sonra diyor ki iki asır, 3 asır. Olmaz, gökte olmaz diyor. Olmaz. Ya Resulullah gökte diyor. Tebareke gökte diyor. E emintum men fis semai diyor gökte. Razi diyor ki ya gökte olursa diyor yerde yoktur demek. Yerde olsa şu tarafta yoktur demek. Oysa ben istiyorum ki Allah her yerde hazır ve nazır olsun. Resulullah gökte öyle. Varsın inansın diyor. Ben öyle inanamıyorum diyor. Bak başlıyor tevil yapmaya. Alın size tarihselcilik hocam. Alın size tarihselcilik. Sahabe bal gibi de iner, Allah bal gibi de çıkar diyor. Öyle tevil mevil istemem. Ahmed İbn Hanbel öyle diyor. Bunlar ehl-i sünnetin kurucu babaları. Böyle her yerde hazır mazır dersen zındık olursun diyor. Kafir olursun diyor. Hocam aradan 1000 sene geçti. Onun kafir dediği bugün has Müslüman oldu hocam. Ayet aynı ayet. Algı değişiyor. Karen Armstrong'un Tanrı'nın Tarihi diye bir kitap var. Okumanızı çok tavsiye ederim. Karen Armstrong. Bunun mukaddimesinde der ki, Tanrı'ya inanıyorum sözünün nesnel bir içermesi yoktur der. İnanıyorum.
Ben de inanıyorum, sen de inanıyorsun, o da inanıyor. Hazreti Peygamber de Allah'a inanıyor. Fakat onun inandığı Allah gökten yere iniyor, yerden de yukarı kalkıyor. Bizimki inmiyor hocam. Çünkü biz öyle inene çıkana teşbih, mücessime, müşebbihe diyesimiz geliyor. Biz istiyoruz ki daha entelektüel olsun. Her yerde olsun. Azıcık biraz da sufi damarımız varsa ateşte, böcekte, çiçekte de olsun. Vahdeti vücuda kadar yolu var. Ya hocam vücut kesmedi, şuhudunu da koyalım. Rabbani de beri gelsin. Bak, bak, bak böceğe çiçeğe bakın. Şu zenginliğe bakın. Adama sormazlar mı? Muhittin İbn Arabi. Senin neyine yetmedi Allah'ın kendini? Cabbarım, mütekebbirim, arşta oturuyorum, efendim kürsim var demesi de sen kalktın, arıdın kanadında, çiçeğin tozunda, bilmem nesin aromasında vahdeti vücut dedin. Neden? Ne ihtiyacın? Ya sen insanın zihnine ket vurabilir misin ya? Sen Cenab-ı Allah'ın nasıl algılayacağının öğretmeni misin? Sen bu kadar. Tirmizi'de bir güzel hadis var dostlar. Hadisin sübutunu Akif Hoca'ya sorun. Ben bilmem. Çünkü Tirmizi garip ifade ediyor. Hem Hasan diyor, hem garip diyor, hem sahih diyor. Bir karmaşıklık var orada. Yani bizim hadisçiler de tam çözememiş. Hasan garip, sahih nasıl oluyor filan. Neyse. Onu geçelim. Latife. Ene inde abdi zanni bi gibi bir şey. Unuttum.
Ene inde zanni abdi.
Bi, evet. Bu. Durumu izah ediyor. Ne diyor hocam? Beni nasıl tasavvur edersiniz? Her kafadan bir ses çıkacağını biliyorum. Ha şimdi özel olarak bak biz şu cemaat Ehl-i Sünnet'in Maturidi kolunun Hanefi çocuklarıyız. Hepimiz aynıyız. Aynıyız. Hepinize birer kağıt vereyim. Cenab-ı Allah'la hemdem olmaya başladığında tek tek nasıl hayal ediyorsunuz? Yani size nasıl ulaştığınızı, dualarınıza nasıl karşılık verdiğinizi zihninizde hayal. Somut tasvirde yapabilirsiniz desem, göreceğim ki aşık olup sevgilinden ayrılmışı işte benim derdime duyuyordur diyor. Birisi işsizse iş vereceğini bekliyor diyor. Bak buralara kadar gider tanrı tasavvuru. Onun için Hasan Hanefi dedi ki teoloji değil yavrum dedi, antropoloji dedi.
Yani insan Allah fikri sabit, fakat onun vicdanda, her bir insanın nefsinde, zihnindeki algılanması zamana, zemine, duygusal boyutlarımıza, ihtiyaçlarımıza. O hadis ne diyor hocam? Kulum beni nasıl algılıyorsa ben öyleyimdir.